Arkadaşlar ikinci videoyla birlikte yine birlikteyiz. Biraz önce burada yüzdük. Burası Çoruh Nehri'nin bir kolu. İspir'e bağlı. Buradan su gidiyor böyle. Böyle aşağıya doğru. Turgay aşağı gidiyor. Çünkü <laughs> gözlüğümü orada unutmuşum. Şurada gözlük. Orada unutmuşum. Sağ olsun o da beni kırmadı. Gidiyor oraya. Burası çok eğlenceli. Çok güzel. Hani oh, doğayı yaşamak, doğayla bir olmak, her şeyle çok güzel. Bu arada Turgay'ı görelim bir dakika. Turgay <laughs> aşağıya gidiyor. Girdiğimiz yer böyle bir yer.
GPS sinyali kayboldu.
Yani şuradan şöyle. Üçüncüsünde İspir Yedigöller'de olacağız. Yedigöller'de uygun şartlar uygunsa orada bir gece kalırız büyük bir ihtimal. Ama şartlar uygun değilse de farklı bir plan çizer, ona göre hareket ederiz. Ama bugün durmak gibi bir niyetimiz yok. Yeni yerler keşfedeceğiz, yeni yerler gezeceğiz. Biz zaten şöyleydi. Şöyleydi zaten. Bu arada Turgay'a gülüyorum. Turgay aşağıda bana böyle. Turgay böyle benim için aşağı onu diyorum planlama. Planlamanın içinde Yedigöller var. İspir Yedigöller. Haritalardan baktığımızda gayet güzel bir yerdi. Güzel bir yer gözüküyordu. Büyük ihtimalle de öyle. Çünkü yazın en hoş olduğu dönemlerdeyiz. Yağmurlar yeni kesildi ve bugün hava şansımıza çok güzel. Ben zaten böyleyim yani denizde, yani bizde de tatlı su var. Biz de tatlı suya gidiyoruz, öyle diyelim. Her şey çok güzel şu ana kadar. Bundan sonra ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Ama dediğim gibi şu andaki gidiş rotamız İspir Yedigöller. Buradan tam 30 kilometre, 30 kilometre yollarda kale alırsak bu da bizi ortalama bir saat bir yol yapacak. Çünkü buranın yolları eğimli. Bu arada bu yollarda araç sürmek çok keyifli. Birazcık sağ sol olsa da biz bu yollarda araç sürmekten zevk alıyoruz. Öyle zaten şu anda da gitti aşağı kadar gözlüğümü aldı geldi. Ve şu anda da gerçekten çok keyifliyiz yani. İlerleyen videolarda da tekrar görüşeceğiz. Ve iyi bakın.